Şampiyon olandınız. O yumurtaya siz ulaştınız, siz kazandınız o yarışı. Hem de milyarlarcasının içinden. Sizin başarı genlerinizde kayıtlı. Sizin şampiyonluk genlerinizde kayıtlı. Tek yapmanız gereken o genlerinizdeki kayıtları tekrar açığa çıkarmak. Tekrar onları kullanmaya başlamak. Siz zaten başarılısınız. Siz zaten bolluğun kendisisiniz. Tüm genlerinizde bolluk kayıtlı. İlahi şifa genlerinizde kayıtlı. Hiçbir şey sizin dışınızda değil. Her şey sizin içinizde. İçinizdeki olanı fark ettiğinizde, bunu hissiyatınızla nefes alarak yaşamaya başladığında hayatta sana onun aynaları yansımaya başlayacak. Yeter ki içindeki güzelliği fark et. İçindeki şampiyonu, içindeki gerçek o ilahi güzelliği dışarı çıkar.